Merhaba arkadaşlar, CampMap kanalına hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzda e, yaban hayvanlarına karşı e, nasıl önlemler almalıyız, nasıl onlarla karşılaşmamalıyız, konular hakkında biraz bahsedeceğiz. E, bugün yine ormanımıza geldik. Yine kendi alanımızdayız. İnşallah sizinle buralarda etkinlik yapmayı da düşünüyoruz, kısmet olursa. E, bugün biraz yaban hayvanlarından bahsedelim istedik. Çünkü geçen haftaki videomuzda çok sorular geldi. E, tanıdıklar telefonla aradılar. E, yorumlarda vesairede bayağı yoğun sorular aldık. E, buradaki yaban domuzları e, şehir hayatı olduğu için insanlarla biraz haşır neşir olmuşlar. O yüzden çok kaçmıyorlar. Ama yine de çok tehlikeli bir durum bu kadar yaklaşmak. Biz onun bilincindeydik. İnsanlar da buna dair biraz sorular sordu. E, biz de böyle bir video yapmayı karar kıldık açıkçası. Yaban hayvanlarıyla nasıl mücadele edilir, nasıl hayatta kalınır. Biraz bugün bunlardan bahsedelim. Evet, şanslıyız ki ülkemizde çok e, yabani hayvan ve e, zehirli e, hayvanlar mevcut değil. Bu konuda ülkemizde çok sınırlı sayıda mevcutlar. Bu durumda bizim şansımız olarak lehimize sonuçlanıyor. E, birkaç dikkat edilmesi hayvan var. Onları da zaten bu videoda birazdan bahsedeceğiz. E, özellikle yaban hayvanlarının beslenmemesi konusunda e, tekrar tekrar üstüne basarak uyaracağım. Yaban hayvanlarının beslenmesi durumunda geçen videomuzda da olduğu gibi e, hayvanlar insanlara karşı alışkanlık yapıp onlara yaklaşma eğiliminde bulunuyorlar. Bu çok yanlış bir durum. E, onlar doğada kendi istedikleri, kendi yiyecekleri tarzda yemeklerle mevcut zaten e, oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, e, doğada kendilerini buluyorlar bir şeyler. E, bizim onlara verdiğimiz her yiyecek aslında onlara zarar. Yani bizim yediğimiz hayvansal gıdalar, bizim yediğimiz işte glutendir, şudur budur, bu hayvanlara tamamen e, zarar verici içeriklerde. E, o yüzden tekrar tekrar söyleyeceğim video başında da sonunda da her yerde, kesinlikle ve kesinlikle hayvanların e, insanlar tarafından beslenmemesi gerekiyor. Bundan ziyade e, aslında e, ülkemizde e, korkulması gereken e, büyük hayvanlar değil, aksine küçük hayvanlar. E, arıdır, çıyandır, yılandır, böcek, kene. Bunlar daha e, sık karşımıza çıkabilecek, kampçıların özellikle daha çok karşılaşması olası durumlar. Bunlardan da bahsedeceğim. Öncelikle büyük hayvanlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle e, genel olarak ne yapmamamız ve ne yapmamız gerektiğine dair bir konuşma yapıp ondan sonra e, tek tek hayvanlar hakkında Sadece ona özel olarak bahsedeceğim. Öncelikle e, hayvanların yavrularıyla arasına girilmemeli. E, doğada gezerken veya kamp yaparken, örnek veriyorum, bir tilki yavrusu gördünüz, bir domuz yavrusu gördünüz. Aa çok tatlıymış, annesinin yanına götüreyim, işte yuvasına götüreyim tarzında sakın böyle bir e, şey yapmayın. Bu çok e, riskli bir davranış olur. Çünkü annesi kesinlikle ve kesinlikle yakınındadır ve sizi tehdit olarak görebilir. Onun haricinde beslenmemesi gerektiğini zaten az önce söyledim. E, ve insanlara karşı bu yabani hayvanlar zaten e, kaçma eğilimindeler. Yani şöyle söyleyeyim, e, insan e, dünya üzerindeki en üst varlık olduğu için e, hayvanlar insanlarla temas etmemek için olabildiğince uzaktır her zaman. Ki karşılaşmamayı her zaman daha çok yeğlerler. Karşılaşabilecekleri bir iki durum var. Karşılaşabileceğiniz hayvanların size geliş için, gelmesi için e, bir iki sebep var. Bunlardan biri de çok aç kalmış olması ve e, artık ölecek duruma gelmiş olması. Bu zaman size yaklaşıp e, sizin yine size zarar vermek için değil, kamp yaptığınız sırada yiyeceklerinizden kokusunu aldığı için onlara yaklaşma eğiliminde davranırlar. Tamamen e, size bir risk görmediği sürece size saldırmaz. İkinci bir şey olarak da e, çadırınızın ve kamp alanınızda akşam çadırda yatarken e, bir yiyecek bırakmanız, çok salınımlı, e, kokulu, çok e, böyle yoğun yiyecekleri bırakıp hayvanların ilgisini çekip sizin kamp alanınıza veya trekking yaparken, doğadayken, yürüyüş yaparken yanınıza gelmesine sebep olur. Bir diğer şey de e, ormanda ve kamptayken çok sessiz bir ortamda hayvanlar sizi e, algılayamazsa size bir anda karşınıza çıkmış olabilirler. Bu da riskli bir durum. Hayvan sizi şey görebilir, tehdit olarak görüp size agresif bir hareket sergileyebilir. O yüzden her zaman zaten e, doğada da bunu önerisinde bulunurlar. Yürüyüş yaparken, kamp alanındayken asla ve asla tek gezilmemeli ve ses çıkartarak yürünülmeli ve ses çıkartarak bir etkinlik yapılmalı. Bu durumda hayvanlar size e, bir, bir buçuk kilometre ötesinizde sizin koku, kokunuzu, sizin sesinizi algılayıp sizden kaçma eğilimi göstermektedir. Her zaman ve her zaman e, her seferinde söyleriz. Yürüyüş yaparken en az iki kişi olun. Zaten sizin adım atış sesinizden, sizin aranızdaki konuşmalardan, sizden aldığı kokudan sizden kaçacaktır. Bunları da unutmamamız lazım. Bunlar da önemli tüyolardır. Yaban hayvanlarından e, En büyük ve en tehlikeli olanlarından birisi ayıdır. <clears throat> Ayı çok meraklı, çok iyi koku alabilen, çok hızlı koşabilen bir hayvandır. Ayı popülasyonunun olduğu yerlerde çok fazla koku içeren yemeklerden kaçınılmalıdır. Yani şöyle söyleyeyim, ettir, baharattır vesairedir. Ayı popülasyonunun olduğu alanlarda mutlaka böyle bir yere giderken, böyle bir yerde kamp yaparken jandarma ve çevre birimleri ülkemizde olan yerlere bilgi verilmelidir, izin alınmalıdır. Çünkü ayılar tehlikeli ve meraklı bir hayvandır. Yani gelip sizi saatlerce izleyip hareketlerinizi kontrol edip size ona göre bir agresiflik saldır, saldırma eğiliminde gösterebilir. Ya da yiyeceklerinizi yemek için şey yapabilir. E, korunmanın yolları, yollarından birisi de e, özellikle ve özellikle ayı üçgeni dediğimiz bir e, sistem var. Bunu uygulamanız gerekiyor. Şöyle bir üçgende çadırınızın olduğu yer burası. Yiyeceklerinizin olduğu yer burası ve bulaşıklarınızın olduğu yer e, bir üçgen olarak yapılmalı ve bu üçgen hizasında en az iki yüz metre olmalı. E, size yaklaşma eğilimi gösterirse bile size değil, yiyeceklerinize yönelmesi açısından, iki taraftaki yiyeceklere yönelmesi açısından çok önemlidir. Bir diğer önemli şey ise kesinlikle ve kesinlikle çadırınızın içinde yiyecek bırakmamanızdır. Yani bu sadece ayı için olarak düşünmeyelim. E, bütün hayvanlarda aynı özellik mevcut. Yani kokuyu aldığı yiyeceğe gelebilir. Ha, bu ayı olur, kurt olur. Bunları geçtim, bir fare bile, basit e, şehir hayatında gördüğümüz bir fare bile çadırınızın kenarından gelip e, çadırınızı tır, tırtıklayarak e, yemeğe ulaşma eğilimi gösterebilir. O yüzden mutlaka <clears throat> ağızları kapalı, hava almayacak. Mümkünse bu buzdolapları var küçük, hava vermeyen, şey yapmayan. Onların içine konulabilir. Aracınız varsa aracınıza kaldırmanız. Aracınız yoksa ise e, o bahsettiğimiz üçgendeki yiyecekleri koyduğunuz yerde ağaca asmanız. Mümkünse asabiliyorsanız iki metreye kadar asmanız ki diğer hayvanlar da zıplayarak ulaşmasını engellemek açısından mutlaka ve mutlaka ağaca asılmalıdır. Çok fazla ses gösterdiğiniz zaman zaten sesli konuşmalarda kamp etkinliklerine genelde hani e, eğlence olduğu için e, insanlar müzik dinlediği için, konuştuğu için, sohbet ettiği için ayı çok aç değilse ve yaralı değilse size hiçbir şekilde gelmez. E, farz edelim ki bir ayı ile karşılaştınız. Ne yapmanız gerekiyor? E, baştan şunu söylemek istiyorum. E, bu söyleyeceklerim veya e, genel internette yazan hiçbir şey birebir olacak diye bir şey yok. Bunlar sadece varsayım olarak ve e, olabilecek şeyler olarak söyleniyor. Hiçbir hayvanın size nasıl tepki vereceğini asla öncesinden bilemezsiniz. Onu baştan uyarmak istiyorum. Ola ki karşılaştık.
Öncelikle kaçmayacağız, koşmayacağız. Çünkü bir ayı en az at kadar hızlı koşabiliyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ben koşarım, ben hızlı koşuyorum tarzında bir yaklaşım içerisine girmeyin. Ee, dünya maraton yarışmasında hızlı koşan Usain Bolt bile bir ayıyla şu an yarışabilecek pozisyonda değil. O yüzden siz de kaçamazsınız. Onun haricinde ayıyla temas ettiğiniz zaman gözlerine bakın ve ondan korkmadığınızı belirtecek şekilde e, ona doğru durun. Bağırıp çağırmayın. İlk başta hayvanın e, tepkilerini yapın. Büyük ihtimalle zaten sizden kaçacaktır. Siz ondan kaçmayın. Göz e, şeyini kesmeyin. Nasıl desem? Yani arkanızı dönmeyin. Göz temasını kesmeyin. Yavaş yavaş birer adım birer adım geriye çekilerek ondan uzaklaşmanızı sağlam sağlamanız lazım. Hayvan da zaten belli bir mesafeye girdiği zaman sizinle arada o kendi yoluna gidecektir. Siz de onun tersinde kendi yoluna gidebilirsiniz. Ama olası bir durumda size saldırma eğilimi gösterdi. Etrafında yav- yuvası, yavrusu olduğunu varsayıyorum. Ee, kesinlikle ve kesinlikle bakacaksınız. Öncelikle nasıl bir davranış sergiliyor onu öğreneceksiniz. Gözlemleyeceksiniz. Ee, baktınız size saldırmak üzere. Üzerinizdeki bir tişört, bir çanta, herhangi bir şey o an üzerinizde. Mümkünse çantanız varsa çantanızı şöyle yere bırakın yavaşça. Ee, hızlı şey, seri hareket yapmayacaksınız kesinlikle. Çantanızı bırakın. Birkaç adım geriye çekilin. Bu size zaman kazandıracaktır. Ne açıdan zaman kazandıracaktır? Ayılar çok iyi koku alır. Sizin çantanızdaki kokunuzu, e, çantada ne olduğunu, zararlı bir şey olup olmadığını kendince gelip koklayarak e, sizin geriye adım atıp ona ondan uzaklaşmanız için size zaman kazandırır. Daha sonra çantanızı gelin alın, alabilirseniz. Hani o tamamen size kalmış, ona bir şey demiyorum. Ama bu ayıyı şaşırtıp e, kafasını karıştırmak için iyi bir yöntem. Olası durumda bunu yemedi, yapamadınız ya da üstünüze bir şey yoktu veya size hala saldırma eğilimi gösteriyor. Öncelikle hayvanlar kendinden büyük ve güçlü hayvanlara sataşmazlar. Siz de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Birkaç kişiyseniz yan yana gelip ellerinizi kaldırıp eba, ebat olarak ondan büyük olduğunuzu ona hissettirmeniz gerekiyor. Ee, tişörtlerinizi çıkartıp ellerinizde havaya tutup ondan daha büyük ve zararlı olduğunuzu ona hissettirmeniz. Bunlar büyük daha, daha önceki sıkıntı yaşayanlarda bazılarında e, olumlu sonuçlar vermiş şeyler. Bir de tamamen e, her yerde söylenen farazi bir durum var. Ölü taklidi yapmak deyimi.
Yani bunu soğukkanlılıkla nasıl yapabilirsiniz? O anda yapabilir misiniz? Bunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Ama olası bir yapmanız durumunda, e, yüzüstü yere yatıp ellerinizle yüzünüzü kapatıp tamamen sırtınızla olabildiğince yavaş nefes alıp olabildiğince sessiz olmanız, mümkünse ayı size gelip dokunacaktır. O arada nefes almamanız gerekiyor. Bunu yapabilirsiniz de hayvan büyük ihtimalle gidecektir zaten. E, kalpten gitmezseniz tabii siz, <laughs> hayvan gidecektir. E, genel olarak ayıyla ilgili şeyler bu şekilde. Hani internette de çok böyle farazi şeyler var. E, ben de tabii ki uzman bir yaban hayvan, hayatı şey değilim. O yüzden ben de size araştırdığım, öğrendiğim kadarıyla anlatmaya çalışıyorum. E, ayının genel şeyi böyle. Baktığınız zaman zaten doğadaki bütün hayvanlar aynı. Size zarar vermezler. Vermemeye çalışırlar. Ve sizinle karşılaşmamaya çalışırlar. Ve hiçbirinin size zarar verme eğilimi yoktur. Siz onu tahrik etmeyin. Siz ona yerden taş alıp sopa atıp atmayın. Ya da korkutmak için kovalamaya çalışmayın. Bu onları tehdit olarak algılayabilir. Her hayvan için konuşuyorum. Bu şekilde hareketler yapmadığımız sürece hiçbir hayvanın size karışmayacağını geçen videomuzda da gördünüz. Kendisiyle gayet belli bir on on beş dakikalık bir süreç geçirdik ve ne o bize zarar verdi ne biz ona zarar verdik. Sıradaki hayvanımız ise kurt. Ee, araştırmalarıma bak bakarak, dayanarak söylüyorum size. Ee, bu zamana kadar kurt saldırısından ölen özellikle ülkemizde ve dünyada yok. Ee, yani kurt saldırısından öldüğünü kanıtlayabilmiş bir da olayımız mevcut değil. Ee, kurtlar zaten çok zeki hayvanlardır. Çok akıllı hayvanlardır. Ee, aç kalmadığı sürece, ya, ya yaralı olmadığı sürece şehre bile inmez. Şehrin yakınlarında bile dolaşmaz. Ee, zaten kurdu görebilmeniz çok olası bir durum değildir. Kurdun doğası gereği e, size pusu, yani e, avına pusu kurarak yaklaşan bir hayvandır. E, eğer bir kurt gördüyseniz tek başına, e, tek başına olduğuna inanmayın. E, yakında bir sürüsü vardır. Veya tek dolaşmaya çıktıysa bile size saldırdığını varsayarsam bile ondan kurtulma olasılığınız yüksektir. Zaten bir iki şeyden sonra kaçabilir. Ama bu değil ki tamamen kurtulmuş ve tehlike geçmiştir. Değil. Ee, en yakın yere gidip kurt sürüsünü alıp size tekrar saldırma eğilimi gösterebilir. E, kurtla ilgili çok böyle şeyler yok. Hani ayı daha bir olası bir durum kurda göre. Genelde zaten pusu kurarak sataşır size, yani hayvanlara da o şekilde pusu kurar. E, yapabileceğiniz çok bir şey yok. Genelde hayvanların ve kurdun özellikle korktuğu tek şey ateştir. E, ateş yaktığınız sürece ve sesli bir ortamda olduğunuz sürece, açıkta yiyecek bırakmadığınız sürece kurt yanınıza yaklaşmaz. O yüzden kurt üzerinden fazla bahsetmeyeceğim. Çünkü ülkemizde de çok e, sayılı yerlerde kurtlar mevcut.
Kurtla ilgili de durumlar bu kadar. Bir diğer tehlikeli hayvanımız ise do-, yaban domuzu. E, yaban domuzları e, burunları çok iyi koku alır. Sizin kokunuzu ve olduğunuz yeri iki kilometreden duyabilirler. E, insanlara yaklaşma eğilimi göstermezler. E, yaban domuzu herhangi bir şeyle hayatta kalabilir. Hem etçil ve hem otçuldur. Yani aç kalma olasılığı çok azdır. İnsanların beslemediği sürece, onlara insanlara yemek vermediği sürece insanlara yaklaşmazlar. E, bizim geçen hafta gördüğümüz yakın tarafta bir yerde bir mesire alanı var. Oradaki hayvanların, o insanların e, artıklarıyla beslendikleri için, oradaki insanlara biraz daha aşina oldukları için geçen hafta biraz daha bize yaklaşma eğilimi gösterdi. Ama herhangi bir doğada, herhangi bir ortamda asla böyle bir şeyle karşılaşmazsınız. E, yaban domuzlarının erkekleri azı dişleri vardır ve çok tehlikelidirler. E, erkek bir dişi mi olduğunu oradan anlayabilirsiniz. Çok e, sert ve çok keskin dişleri vardır ön taraflarında. Bizim geçen hafta e, denk geldiğimiz yaban domuzu ise dişiydi. E, o yüzden biraz daha ona, onun verdiği güvenle yaklaşabilmeyi göz, göze aldık. Çok bir şey yapılacağını düşünmediğimiz için ve biraz da insanlara aşina olduğu için. Onun haricinde yaban domuzları çok hızlı manevra yapamazlar. Size saldırmaları durumunda e, ani sağ, ani sola geçişlerde size çok büyük zaman kazandırır. Onlar ileriden manevra alarak dönme eğilimi gösterirler. O şekilde yapabiliyorlar. Çünkü kafalarını çok sağa sola çeviremezler ve çok atik hayvanlar değildir. Hızlı koşarlar ama hızlı manevra yapamazlar. Hızlı koşarken size yaklaştığını anladığınız anda birden böyle bir ağacın arkasına bir sağa bir yere bir geçerseniz sağa sola, o anki durumun verdiği emniyete, e, sizden bayağı ileride durabilip geri dönecektir. O da size büyük bir zaman kazandırır. Burada zaman kazandırmaktan kastım bir ağaca çıkabilirsiniz. Bir e, yani en yakın bir yere çıkıp bir yerde kendinizi kurtarabileceğiniz şeydir. Ortalama bir buçuk iki dakika arasında saldırma eğilimi gösteriyorlar. Ondan sonra e, vazgeçip zaten kaçıyorlar. O bir buçuk iki dakikayı zararsız bir şekilde atlatırsınız. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Onun haricinde e, şöyle söylemeliyim. E, baktınız geliyor, çok e, hızlı bir şekilde saldırıyor ve tek başına. E, şöyle söyleyeyim, yapabilirseniz eğer, kendinize güvenirseniz, onun size yaklaştığı anda havaya zıplayarak, sizin altınızdan geçmesini sağlayarak e, siz tam tersi istikamete koşabilirsiniz. Bunu önermiyorum fazla, kimse önermiyormuş da ben birkaç kaynaktan okuduğum için size de bahsetmek istedim. Sürü halinde saldırırlarsa birinden kaçarsanız diğerine e, yakalanma olasılığınız çok yüksek ama tek başına saldıran bir hayvandan en iyi, en makul bir şekilde kaçabileceğiniz bu harekettir. Size doğru koşarken yaklaştığı anda aniden zıpladığınız zaman kafasını yukarı kaldıramayacağı için sağa sola da çeviremeyeceği için o bayağı ileri gittikten sonra geri dönecek. Siz o sırada e, en az onun gittiği mesafe kadar araya bir mesafe koymuş olacaksınız. Bu da ayrıca bir aklınıza bulunması gereken şeylerden biridir.
Sıradaki diğer hayvanımız ise tilki. Tilkiler çok kurnazdır. Ee, büyük ihtimalle e, sizin onu görmeden e, yanınıza yaklaşıp gidebilir. E, çok fazla fark etmezsiniz. Kedinin büyüğü, köpeğin küçüğü gibi arada bir boyutları vardır. E, genelde size yaklaşmaysa, yaklaştıysa sizin yemeğinizi çalıp karnını doyurup gitme eğilimi gösterirler. Asla insana saldırmazlar. Bu zamana kadar da saldırmamışlardır. Geçen kampta da biz tilki gördük. Bizim yakınımıza kadar gelip sonra zaten bizden korktu ve gitti. E, tilki yanınıza ve kamp alanınıza veya size yaklaştıysa yemek kokularından etkilenip e, yemeğinizi çalmak için gelmiştir.